Bu gece çok büyük fırtına bekleniyor deniyor. Oy. İnanılmaz konforlu bir şey. Isı pompasının görüntüsü bu şekilde. Herkese iyi akşamlar. Çanakkale Ayvacık Gülpınar köyünden. Ee, bu gece çok büyük fırtına bekleniyor deniyor. Bulutlar şimdiden arkamda gördüğünüz gibi kapladı her tarafı. Rüzgar, fırtına şimdiden başladı. Gecenin ilerleyen saatlerinde daha kuvvetli eseceği söyleniyor. İnşallah hiçbir yere zarar vermez. Ee, sanki yağmur çiselemeye başladı. Ben e, vakit buldukça size çekeceğim. Ee, inşallah kötü şeyler olmaz. Çok büyük fırtına dolu bekleniyor. Görüşmek üzere. Bulutlar gördüğünüz üzere ve yağmur çiselemeye başladı. Oo, yağmur bayağı bastırdı. İçeri gireyim. Hava kapkara oldu. Bugün yaz gibiydi. Şu an yaz gerçekten kapkara oldu. Üf, İnşallah hiçbir yere zarar vermez. Dolu, fırtına, hortum her şey bekleniyor bu akşam. Üf, yani hiçbir canlı zarar görmeden şunu bir atlatsak. Bir saat sürecek deniyor ama işte ne güzel güneşliydi hava bütün gün. Zaten öyle söylediler. Yaz havası olacak bütün gün. Sonra birden bir fırtına. Bulutlar kapkara, çok korkunç. Buradan gösteremiyorum tam size. Bir de arka tarafa gideceğim. Oo, yağmur bayağı bastırdı. Bulutlara bakın. Oo, yağmur çok bastırdı. İçeri gireyim. İki tane kedim de dışarıda kaldı. İnşallah zarar görmeden gelirler. Nerede olduklarını da bilmiyorum. Sizi haberdar edeceğim. Görüşmek üzere. Şu an korkunç bir yağmur yağıyor gerçekten.
Kaç gündür yapılan fırtına uyarıları. Umarım fırtına olmadan sadece güzel bir yağmurla atlatırız. Hava şöyle bir değişik bir bulut kapladı her tarafı. Kapkara bir bulut ve sağanak şeklinde yağmur yağıyor. İlerideki o grilik hep yağmur. Telefon, telefonda tam gözükebiliyor mu? Tam çekebiliyor muyum? Bakın gözüküyor bayağı. Oy. Ve dün geceki o fırtınalı, depremli geceden sonra Allah beterinden korusun. Gökyüzü masmavi, kuşlar cıvıl cıvıl, her tarafta su damlaları yaprakların, çiçeklerin üstünde. Gökyüzü inanılmaz bir mavi, inanılmaz bir doğa güzellikleri gerçekten. Hani yağmuru, e, fırtınayı ve her türlü doğa olayını kırsalda çok güzel yaşıyorsunuz. Yani bunu İstanbul'da ya da büyük bir herhangi bir büyük şehirde yaşamanız mümkün değil. Çünkü trafikten, kargaşadan, karmaşadan öteye geçemiyor bu tür doğa olayları. Burada ise gece ne kadar e, fırtına, yağmur, kar, dolu ne olursa olsun ertesi günü mutlaka güneş açıyor. Ve böyle bir gökyüzüne uyanıyorsunuz. Kuşlar cıvıl cıvıl. Şu an üstüme yelek aldım ama yani tamamen tedbiren bir tişörtle çıkabilirsiniz dışarı. O kadar güzel ki hava. Gerçekten. Ee, bir de dün akşam, dün gece daha doğrusu deprem de oldu. Gerçekten çok korktuk. Ee, tabii Balıkesir'deki vatandaşlar daha çok hissettiler. Allah yardımcıları olsun. Evler birkaç kez hasar gördüğü için altı nokta bir sanırım ikinci oluyor. Ve dolayısıyla evler bayağı hasar görmüş. Üçüncü bir depremi kaldırabilir mi diye konuşuyor uzmanlar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani artık bizim gerçeğimiz gibi klişe cümleler de kurmak istemiyorum ama maalesef ki öyle.
Çok zor yani, evinizden çıkamıyorsunuz, eve giremiyorsunuz. Müstakil evde yaşayınca hani bir nebze daha rahat ama yani ne kadar rahat olabilirsiniz? Tamam, tabii ki bir apartmana göre daha rahatsınız ama sonuçta kafanıza bir beton blok düştüğü zaman aynı şey oluyor. Hiçbir fark olmuyor. Yani gerçekten dün gece bayağı uzun sürdü. Ya deprem bitti dedik. Bir iki dakika geçti, hala lambalar sağlanmaya devam ediyordu. Sanırım artçılar olmaya devam etti. Ki e, şeyden de hemen Android'den de hemen mesaj geldi bana. Deprem esnasında geldi bu sefer. Geçen sefer beş on dakika önce gelmişti. Bu sefer deprem esnasında bir yerde deprem oluyor diye yüz seksen altı kilometre olarak göstermiş ama Balıkesir'i haritada belirtmiş. beş nokta altı civarı diye yazmış Android. altı nokta bir çıktı. Yani beş on dakika evvel olduğu zaman bir şekilde uzaklaşabiliyorsunuz ortamdan ama o anda olunca tabii ki hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gerçekten çok korkutucuydu. Bir de deprem esnasında mesaj gelince dedim eyvah, bir yerde çok büyük bir şey oldu. Hani daha kötü bir şey oldu. Daha yıkıcı, daha Allah korusun ölümcül, ölüm yok en azından öyle biliyorum şimdilik. yirmi iki kişi yaralandı diye haberlerde geçiyor. İnşallah da olmasın. Böyle böyle bütün bu enerji dışarı çıksın, bir daha da hiçbir yerde olmasın inşallah. Yani gerçekten ülkemiz felaketlerle birkaç senedir bayağı boğuşuyor. Rabbim kimseye yaşatmasın. Otların üzerinde hala su damlaları var. O kadar güzel ki her şey. Doğa sanki bugün uyanıyor. Sanki bugün ilkbaharın ilk günü gibi. Halbuki sonbahar günlerini yaşıyoruz. Ama burada ilkbahar ve sonbahar birbirine o kadar benziyor ki. Bir bitişli bir başlangıç. Gökyüzünün güzelliğine bakın ya.
Sürüyorlar mı?
Küçükler bir şey yapmadı ama bir dene. Ya, ısırganlar çok güzel.
Sürüyorlar.
Isırıyorlar mı? Isırganlara bakın ya. Şunların güzelliğine bak, körpe körpe. Bunlardan toplayıp çay yapmak lazım.
Fasulye gübre herhalde zar.
Herhalde. Her taraf ısırgan bahçesi olmuş burada. Çok faydalı yani. Kansere her şeye iyi gelen bir bitki bu.
Hem ebe gümeci hem de ısırgan.
Evet. Gübre dökülmüş herhalde. Gübreden dolayı. Hem sürülmüş tarla zeytinlerden dolayı. Çok güzel bir zeytin bahçesi burası. Hem de ısırganlar çıkmış. Salonun da yeni şekli böyle oldu. Çünkü size videoda bahsedeceğim. Isı pompası taktırdık. Yaklaşık bir ay oldu. Daha bir ayı tam doldurmadık. Ee, dolayısıyla ısı pompası taktırınca kalorifer tesisatı, kalorifer petekleri yerleştirdik. Size peteklerin yerlerini de göstereceğim. Ee, ısı pompası hakkında da biraz bilgi vereceğim. Nereden yaptırdığımızı, maliyeti hakkında vesaire. Ee, o yüzden size böyle evin içinde de bir çekim yapıyorum.
Isı pompası yaptırmak isteyenler, ısı pompası taktırmak isteyenler, evinde e, sobayla ısınıp daha konforlu, daha lüks bir ısınma isteyenler için biraz bilgi vermeye çalışacağım sizlere. E, çiçekleri böyle arkaya koyduk. Arkada da petek olduğu için çiçekleri de çok rahatsız etmesin diye. Böyle iki tane koltuğu ayırdık, arasına bir kalorifer peteği. Böyle salon şeklinde böyle küçük bir oturma odası gibi oldu. Mutfakta hiç petek koydurmadık tabii, zaten açık mutfak. E, mutfakta zaten bir e, yemek pişirilirken bir ısınma oluyor. O yüzden hiç gerek yok. Burada da kediciklerin yeri var, mamayla suyular kaloriferin dibinde. Camın önünde ama camın önleri ısı kaybı olduğu için böyle de, burada da büyük bir kalorifer var. Yere monte edildi. Böyle salonda e, iki tane büyük, şu an içerisi hamam gibi. Yani hafif bir kırıklık olsun diye aslında sürekli sabit bırakabilirsin dedi en düşük seviyede. Ama bu ara hava çok sıcak olduğu için biraz açıyorum, sonra hemen kapatıyorum. Dışarıda da mantolama olduğu için aşırı ısıtıyor içerisini. Odalarda birer tane büyük camın önünde. Pompası da dışarıda. Şu an en düşük devirde çalışıyor. Gördüğünüz gibi hiç ses de yok. Ses de bu kadar. Böyle yanında da bir cihaz var. Bu ısı pompalı cihaz daha az elektrik tüketilmesini sağlıyor. Hem gerçekten çok güzel ısıtıyor, hem büyük bir kolaylık, hem de tasarruflu bir sistem. Sonuçta biz burada birkaç senedir kalıyoruz yaz kış ve odun kullanıyorduk. Odun sobamız vardı. İnanın daha masraflı oluyor. Birkaç kere odun almak zorunda kaldık çünkü ve odun da gayet fiyatları yüksek. Yani gözüken o elektrik faturası firmanın dediği gibi iki bin beş yüz lira ek bir maliyete sebep olur en fazla dedi. iki bin beş yüz üç bin en fazla dedi. Ve ekonomik devirde çalışıyor şu anda, gerçekten en düşük devirde. altmış beş dereceye kadar yükseltebiliyorsunuz. Bizim otuz beş derece en düşük seviye. otuz beş derecede evde duramıyorsunuz, yani o kadar sıcak oluyor. Ee, şu an kapatıyorum zaten. Zaten hava güzel ama ben böyle sabah bir serinlik oluyorum. Kısa bir süre açıyorum. Sonra tekrar kapatıyorum. Banyoda da havlu panlar.
Böyle gördüğünüz gibi bayağı uzun, geniş. Banyoda e, ısıyı bayağı bir ısıtıyor. Burada koridorda bir tane küçük petek var. E, koridorda çünkü petek olmadığı için bu buradaki ısı kaybını önlüyor. Burada böyle camın dibinde birer uzun petek. Bir tane de burada böyle kediciklerin en sevdiği sıcaklık, kalorifer sıcaklığı, soba sıcaklığı, bayılırlar. Böyle. Ne de burada benim odamda yine camın önünde böyle uzun bir kalorifer peteği. Isı pompasının görüntüsü bu şekilde ve en fazla çıkardığı ses de bu. Ekonomik devirde çalıştırdığınız zaman e, bu her zaman böyle dönmüyor. Bekleme moduna da geçiyor. Baymak marka. Bu şekilde de bir sistemi var. Sanırım bu e, yanındaki cihazlar da tasarruflu çalışmasını falan da sağlayan cihazları var bunun. Böyle bir cihaz. Bu kadar yer kaplıyor. Dışarıda e, evin bu köşesinde biz bunu koyduk. Böyle açıkta durabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Evin içinde de bu ses size rahatsızlık verici bir ses değil. Asla evin içinde duyulmuyor. Ee, gelen ilk faturada e, bir kısmı yansıdı. Daha tam olarak e, bir aylık faturasını görmedik ama firmanın bize söylediği şekilde e, olacak gibi gözüküyor. Çok fazla bir elektrik faturası yansımadı. Yani biz şöyle düşünüyoruz. Odun sobası kullanırken aldığımız odunlara daha fazla para harcıyorduk ve daha fazla emek harcıyorduk. Bir de evin her tarafı bu kadar ısınmıyordu. Dolayısıyla ısı pompası gerçekten şimdilik çok büyük bir konfor haline geldi. Yani zaten burada da çoğu kişi ısı pompasına döndü. İlk maliyeti biraz yüksek olabiliyor. Yüksek daha doğrusu. Evde de petek, kalorifer petekleri ve kalorifer tesisatı yoksa birlikte bir e, rakamlara ulaşabiliyor. Ancak e, dediğim gibi kısa zaman içerisinde kendini amorti ediyor. E, odunla, odun sobasıyla uğraşmaktansa, ona harcanan paralardansa böyle bir konforu yaşamak gerçekten çok daha anlamlı. Hem doğa dostu, e, çevreye kirlilik sağ vermiyor. E, sessiz, kesinlikle e, ben kendi adıma tavsiye ediyorum. Yaptırdığımız firmanın bilgilerini ben size bu videonun sonunda linkini paylaşacağım. Instagram sayfaları var.
E, oradan e, fiyat alabilirsiniz. Evinize gelip keşif de yapıyorlar. Biz gerçekten çalışma şekillerinden, disiplinlerinden, e, insancıl yaklaşımlarından, samimiyetlerinden çok memnun kaldık. E, sizin de aynı şekilde memnun kalacağınızı düşündüğümüzden dolayı Instagram linklerini size paylaşacağım. Orada iletişim bilgileri de var. İnanılmaz konforlu bir şey. Ee, İstanbul'da tabii kaloriferli evde oturuyorduk. <laughs> Şimdi buraya gelince birkaç sene soba yaktık. Onu da özlemişiz. Onun da tadını çıkardık, keyfini çıkardık. Artık dedik yetti, yorulduk çünkü. İnsanın hastalığı var, iyiliği var, işin oluyor, bir şey oluyor. Her zaman sobayı temizle, yak. Bu da çok zor bir şey. Tabii ki hani imkanı olmadığı zaman insan bir süre e, mecburen sobayı yakıyor ama inanın sobanın maliyeti çok daha fazla. Aldığınız oduna, kömüre değmiyor. Bunun sadece ilk maliyeti var. İlk maliyetini kurtardığınız zaman ondan sonra kısa süre içerisinde kendini amorti ediyor. Çünkü yani dediğim gibi e, düşük devirde, ekonomik devirde çalıştırdığınız zaman bunun en fazla iki bin beş yüz üç bin lira ek bir faturası oluyor. Dolayısıyla aldığınız oduna da değmiyor bu yani. Tabii ki çocukları da unutmadık. Bir tane de çocukların orada var. Kocaman pencerenin altında böyle. Onlar da sıcacık. Biliyorsunuz burası onların yuvası çocukların. Kediler ve Karam birlikte burada yatıyorlar. Böyle, bu da onların kaloriferi. Biliyorsunuz e, bizim diğer köpekçikler de vardı çocuklar. Onlara da ev yapmıştık kocaman. E, onların da yuvaları var, kapalı yuvaları. E, kıştan bastırmadan onlara da birer küçük petek taktırmayı düşünüyorum. En küçüklerinden. E, çünkü çok sıcağı sevmiyorlar. Sadece bulundukları yer biraz ılınsın. Çünkü rutubetten kaynaklı vesaire bir soğukluk o en kış zamanında böyle bir saat falan açıp onları biraz böyle üşütmesin. Çünkü sürekli sabit bir yerde duruyorlar. Ne kadar yürüme alanları varsa da böyle çevrede koşturmak gibi bir durumları şu an yok. Bahçeye salabiliyorum vesaire ama tabii ki serbest oldukları zaman daha çok koşup daha çok ısınabiliyorlar. Hani yerleri dar, alanları dar olduğu için onlara da bir ısıtma sistemi, küçük bir sistem kuracağım. E, bağlantı şeyini bıraktılar arkadaşlar. Sağ olsunlar. E, siz istediğiniz zaman söyleyin, biz gelip onları da petekleri takarız dediler. Böyle de bir durum söz konusu. Bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.